Herkese merhabalar. Bu hafta Süper Lig değerlendirmemiz videosunda herkese merhabalar.
Herkese merhaba.
Abim burada, ben buradayım.
Kısaca hemen.
Yine Two Brothers Süper Lig yorumlayacak bugün.
Aynen.
İnşallah yorumlayabiliriz. Kısa olacak bu sefer. Artık başlangıç videosunu falan geçtik değil mi abi? Bitti onlar.
Evet, çok hızlı bir şekilde bugün yani sizleri de fazla yormadan 8-10 dakikalık bir öyle hızlıca Süper Lig'deki en büyük 4 büyüklerin maçlarını, ardından da belki birkaç Anadolu takımının yorumları yapılabilir belki.
İnşallah bakalım.
Ardından da programı tamamlarız.
Evet. İnşallah. Gelecek programlar için de güzel planlarımız var, projelerimiz var. Bunları da yakın zamanda açıklayacağız inşallah. Instagram sayfamız açıldı.
Evet.
Biliyorsun. <laughs>
Instagram sayfası açıldı. Henüz daha minnacık. Herhangi bir <laughs> takipçisi vesairesi yok.
Evet. Daha çünkü aktif kullanmıyoruz. Aktif kullanmıyoruz henüz ama kullanacağız.
Evet.
Başlayacağız onlara da.
Aynen. Zamanla zamanla o da olacaktır.
Evet, oturacak. Onlar da oturacak.
İlk yayınımız biliyorsunuz biraz uzun sürmüştü. Yaklaşık 35 dakikalık bir video oldu. İlk elin günahı olmaz dedik yani videonun da <laughs> ismine mütevellit.
Tabii tabii.
O yüzden çok da uzatmadan dilersen hemen maçlara başlayalım. İlk olarak Trabzon Kasımpaşa ile başlayalım istersen. Cuma günü oynandı maç.
Evet. 7 gollü güzel bir maçtı.
Evet, mükemmel yani. Gerçekten ben de izledim karşılaşmayı. Ve benim direkt gözüme çarpan topçu Tırpan oldu yani, öyle söyleyeyim. Tırptı geçti yani.
Kasımpaşa Tırpan değil mi?
Evet. Mükemmel topçu yani, ben çok şaşırdım gerçekten ya.
Adam gol atıyor, asist yapıyor, koşuyor.
Evet.
Tam bir dinamo.
Yani hem Dinamo öyle paslar atıyor ki yani aklın hayalin şaşar ya.
Tam bir dinamo. Keskin.
Yani biraz Alex vaki hareketler görüyorum aslında Tırpan'da. Bir Alex olamaz ama yine de Alex vaki hareketler görüyorum.
<laughs> Tabii bir Alex olamaz ama bir ucundan bir ucundan değdiriyor şöyle.
Beğendim yani. Evet, <laughs> beğendim ben de aynen. Trabzon'a ne diyeceksin Trabzon'a?
Peki Nwakaeme Show ne diyorsun? Nwakaeme Show.
Nwakaeme çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi ve adamı indiremiyorlar abi. Böyle bir şey yok ya. Patır kütür geçiyor, vuruyor, kırıyor.
Sadık'la olan pozisyonu hatırlıyorsundur abi. Yani Sadık'la sol kanatta Nwakaeme alıyor, adam itiyor.
Evet. <laughs> Evet.
Düş diyor, itiyor.
Abi yani indiremiyor adamı yani.
Yok. Tutmuyor adam.
Böyle bir gamalık yok ya. Adam da inanılmaz kuvvetli yani.
<laughs>
Sol taraftan girdi, indirdi, devam etti, çaktı geçti abi.
Vallahi.
Helal olsun yani.
Abi vuruş tekniği de çok iyi mesela. Bitiriş. Hadi tamam oraya kadar geldin. Bazı futbolcular vardır. Orada heyecanlanır yani. El ayağı birbirine dolaşır. Çünkü savunma geliyor bir yandan. Kaleci bir yandan önüne geliyor.
Evet.
Nwakaeme'nin bu olayına çok bayılıyorum.
Çok teknik.
Trabzonspor Uğurcan'la çok mücadele etti. Uğurcan yani ne yapsın daha? Onu da söyleyeyim.
Daha ne yapsın abi adam yani, çocuk her türlü elinden geleni yaptı yani.
Daha ne yapsın? Kasımpaşa çok fena. Kasımpaşa yönetiminde ben buradan garip bir soru sormak istiyorum. Yani neden Mehmet Altıparmak'la yollar ayrıldı? Yani çünkü Abi adam duymuşsun.
Evet, doğru.
O adamın hikayesini biliyorsun yani. Mehmet Hoca'nın hikayesini biliyorsun.
Evet, evet, evet.
İki sene üst üste Süper Lig'e takım çıkardı. Allah razı olsun.
Aynen öyle abi.
Kendisi de geldi ama hep yollar ayrılıyor adamla. Hep.
Evet ya, değişik yani.
Geliyor Süper Lig'de ilk defa takım çalıştırdı Kasımpaşa'ya. Kasımpaşa'da da yolluyorlar adamı. Neden yani?
Ama şöyle bir şey var.
Niye?
Yani genelde bu tarz antrenörler hep böyle alttan alayım yukarıya çıkarayım. Alttan alayım yukarıya çıkarayım. Bence bu adamların mizacı bu. Yani Süper Lig'de belki tutunamıyorlar. Yani bu adamların mizacı bu ya bence. Benim düşüncem bu. Olmuyor abi. Süper Lig'de tutmuyor bu adamlar yani. Bu adamlar birincilik takımını vereceksin abi bunlara. Çıkaracak duracak yani.
Çıkaracak Süper Lig'e.
Öyle ondan sonra devam aşağıya başka bir takıma yani. <laughs> Olay o yani.
Stili bu diyorsun yani.
Bence benim düşüncem bu yani. Evet.
Ama ben Türkiye'de teknik direktörler arasında çok fazla değeri görülmediğini düşünüyorum ben Mehmet Altıparmak'ın.
Yani evet.
Umarım yol açık olur. Kasımpaşa'dan da ayrıldı.
Umarız, umarız, umarız.
Yani güzel bir maçtı. 7 gollü bir maçtı.
Evet, evet çok keyifliydi.
Heyecanlı bir maçtı.
Bol gollü, çok keyifli maçtı bence de.
Hoşuma gitti benim.
Ben de çok beğendim gerçekten.
Galatasaray'a geçecek olursak istersen Cumartesi'ye geçelim yavaştan çok uzatmadan.
Hemen aynen ona geçelim. Evet, evet, evet doğru diyorsun.
Galatasaray'da
Biliyorsun bak geçtiğimiz hafta ben sana şey demiştim, hatırlıyor musun? Geçtiğimiz hafta ilk videoda Ankaragücü Galatasaray'ı zorlar belki de yener diyordum ama zorladı bence yani. Gerçekten Ankaragücü çok da şey yapmadı yani.
tabii zorladı zorladı. Evet.
Hatta
Ama Ankara Gücü'nde
sıkıntılar yaşadılar yani. Çok iyi ataklar yaptılar, golleri kaçırdılar falan.
evet.
Evet bayağı şey yani.
Onu demeye getirecektim.
Evet,
Ankara Gücü'nde sıkıntı bitiricilik abi. Geliyorlar.
evet ya, evet gerçekten.
Yani kaç kere izlemişsindir yani. Kaç kere geliyorlar geliyorlar.
Evet, evet, evet.
Bitiriş yok. Hep böyle ya dışarıya. Mesela Senegalli bir topçu vardı sol kanatta.
Evet, evet, evet. Senegal'de çok çok kaçırdı, çok kaçırdı abi ve adama ya iyi paslar da çıkardılar yani.
Çok kaçırdı. Çok kaçırdı.
Kötü de değil yani. Adamları evet çok iyi toplar çıkardılar yani.
Hüseyin'i miydi? Öyle bir şeydi ya. Öyle bir şeydi. Galatasaray'a gelecek olursak Ömer Bayram ilk defa kaptan olarak sahaya çıktı bu hafta. O da güzel bir detaydı.
Evet, evet,
Falcao oynamadı bu hafta.
evet oynamadı.
Fatih Terim Diagne'ye şans verdi bu hafta.
Evet, evet. Ben Arda'yı beğendim ya bugün.
Valla Okan
Bu yani bugün diyorum işte maçta. Yani Galatasaray maçta Arda evet cumartesi günü yani Arda kendini vererek oynadı gibi geldi bana yani.
cumartesi günü. Abi
Ben beğendim açıkçası Arda'yı.
çünkü gönül verdiği, aşık olduğu kulüpte.
Evet, evet, evet. Yani kat etmeleri, sağ kanattan özellikle çok güzel kaçışlar yapıyor ve ortaya iyi toplar çıkarttı yani ben beğendim açıkçası Arda'yı.
Parçalı da çünkü. Arda bunları yapıyor zaten. İstediği zaman yapıyor. Yanlış anlama şimdi.
Ya abi istediğin zaman ya abi ya bir de ben Arda'nın işte ya her zaman demişimdir Arda biliyorsun yani kitap olarak okutulması lazım.
İstediği zaman yapıyor.
Tamam Arda'yı seviyoruz yani ama ya gerçekten bir kariyer, bir insanın kariyerini nasıl bitirmek gerekir?
<laughs> Kesinlikle. Kesinlikle.
Bir insan kendi kariyerini nasıl bitirir? Abi aç kitap olarak okut yani. Gerçekten Arda'yı seviyoruz okey tamam ama yok abi ya bence çok çok yazık etti kendine yani. Abi dünyanın en iyi takımlarından bir tanesi değil sen ya. Barcelona'daydın abi. Nasıl oldu yani?
Barcelona'ydı.
Çok çok kötü yani. Bilmiyorum.
İlginç bir süreç abi. O yani ne yaşadı artık?
Evet.
Rehavete mi kapıldı?
Onun için var ya bak yani onun için bir tane yayın bile yapılır yani. Sırf Arda'nın bu <laughs> macerası yani baştan sona.
Arda için değil mi? <laughs> O zaman yapılsın.
Evet abi yapılır abi. <laughs> İnşallah yapalım.
Yapılsın o zaman.
Yapalım.
Hatta Sabri Ugan'ı da konuk alalım Arda Turan'ın kankası olarak.
<laughs> Evet abi. Aynen Sabri abiyi çağıralım.
Buradan Sabri Ugan'a da seslenelim Sabri abiye.
Evet Sabri abiyle konuşalım o zaman da bunu özel bir yayın yapalım ona yani.
Özel bir Arda Turan yayını artı ayrı bir programda Sabri abiyle yapmak çok isteriz biz.
Evet,
Ondan söyleyelim.
yapmayı çok isteriz bakalım.
Evet.
Aynen. Sırada Beşiktaş maçına geçiyoruz öyle mi?
Cumartesi
Cumartesi başka maç.
Başakşehir. Başakşehir maçına geçelim önce.
Başakşehir maçına geçelim diyorsun.
Evet, Başakşehir maçına geçelim önce.
Pazar günü. Evet.
Pazar günü Konya deplasmanına gitti Başakşehir.
Evet.
Ben Konyaspor'u çok iyi gördüm. Haberin olsun.
Doğru.
Yani sezonun belki de en iyi oyunlarından birini oynadı bu hafta.
Evet.
Başakşehir de toparlıyor bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Okan Hoca 2 haftadır galibiyet aldılar.
Toparlayacak abi. Mecbur mecbur toparlayacak artık yani.
Başakşehir yendi. Ama Başakşehir çok sert oynadı abi. Onu da söylemek istiyorum. Yani sanki nasıl desem biçiyorlar yani. Biçme makinesi gibi Başakşehir. Öyle söyleyeyim sana. Bu hafta biçme makinesi modundaydı Başakşehir.
Yani.
O Rafael falan var mesela. Rafael çok tehlikeli hareketler yaptı yani. 2-3 kere.
Evet. Dilersen hemen akşamına geçelim.
Umarız bu hafta
Beşiktaş, Yeni Malatya.
aynen öyle. Flash bir olay yaşandı. Beşiktaş maçında duymuşsundur. Adem Ljajic.
Hangi konu?
Adem Ljajic. Adem Ljajic maalesef Beşiktaş'a veremiyor kafasını. Devre arasında ısınma hareketlerini yaparken eller arkada. Pas yaparken tabii Twitter yıkıldı ya Adem Ljajic'le.
Duymadım onu ya. Onu görmedim ben. Allah Allah. Ne yapıyor?
Tabii o akşam, dün akşam eller böyle arkada ısınma hareketleri yaparken pas geliyor. Sanki mahalle abisi pas atar ya böyle.
Ee,
O tripler böyle yüz falan asık. Adem'le işte bir problem var ama ne bir problem var onu çözemiyorlar.
Abi ne işin var ya? Sen profesyonel topçusun, ne alaka abi? Ne hareketler bunlar?
Çok tepki aldı. Yani alması da normal.
Alır tabii abi. Alır tabii abi.
Çok normal.
Alır.
Sergen Yalçın şans vermiyor diye Beşiktaş taraftarı Sergen Yalçın'ı efendim?
Onun tribi yani. Onun tribi yani. Ona trip atıyor.
Büyük bir ihtimal, büyük bir ihtimal ama hatta Sergen Yalçın'a Adem Ljajic oyunculardan baskının yanında taraftarlar da baskı yapıyordu Sergen Hoca'ya.
Evet.
Çünkü Sergen Hoca'nın bir açıklaması var. Belki duymuşsundur. Adem Ljajic hazır değil. Ve bizim oynayabileceğimiz kapasitede ve seviyede gelemedi henüz dedi adam.
Abi tamam işte yani adam hazır olmasını bekliyor yani.
Biliyor.
Yani Sergen Hoca yani sanki dünkü çocuk mu abi? Amatör adam değil ki yani. Biliyor, ona göre hazırlıklarını bekliyor yani.
Kesinlikle.
Çok yani.
Yani bu yüzden Adem Ljajic çok ben kızdım bu hafta. Beşiktaş'ın oyununa gelirsek Beşiktaş oyun olarak gelişmiş abi. Ben bunu bu hafta gördüm.
Hı hı.
Yani Sergen Hoca'yla bayağı kendilerini geliştirmişler.
Evet, evet.
İyice kafalarını oyuna vermeye başlamışlar. Ben onu gördüm.
Abi artık yani 7.
Sahadalar artık yani. Artık oyun oynuyorlar abi.
haftaya geldik. Artık yavaştan böyle moda girmesi lazım takımların.
Tabii. Moda girmesi lazım. Larin attı golü. Kyle Larin.
Hı.
Güzel bir bitiriş. Güzel bir dokunuş. Bakalım. Beşiktaş da geliyor arkadan. O zaman son haftanın son maçına dün akşama gelirsek.
Haftanın son maçı Fenerbahçe aynen Antalya 2-1.
Bu da olaylı bir maçtı.
Evet evet
Bayağı sıkıntılı bir maçtı. Fenerbahçe adına sıkıntılı bir maçtı.
kesinlikle.
Ancak Ali Şafak Öztürk, yani Antalyaspor Başkanı da dün akşam yaptığı açıklamalarla Antalyaspor'la verilen kararları çok hoşnut bulmadı. Ben katılmıyorum Ali Şafak Öztürk'e.
Hı hı. Ben de katılmıyorum. Bence gayet iyiydi. VAR gerçekten çok etkili çalıştı. Ben tebrik ediyorum.
Abi belki de var. İlk defa bu kadar doğru çalıştı.
VAR'ın belki de evet çok çok katılıyorum bu konuya.
İlk defa bu kadar doğru iş yaptılar bu sefer.
Evet.
Hocam var vardı yani. Hani Erman Hoca der ya.
Evet. Evet.
Hocam var vardı.
Evet. Evet.
Yani bu sefer var vardı.
Gerçekten öyle.
Harbiden vardı. Şöyle söylemek istiyorum. Fenerbahçe oynuyor abi.
Gerçekten öyle ya. Ben çok beğendim. Yani maçı aşırı beğendim.
Futbol oynuyor.
Ve şöyle bir şey. Perotti zaten siftahını yaptı. Gerçekten çok etkili bir topçuymuş. Beğendim gerçekten Perotti.
Penaltıyı yaptırdı.
Aynen öyle.
Kendisi attı.
Evet. Ama ben kime kızdım abi söyleyeyim mi sana? Maçın sonunda yani yılın gereksiz hareketi diye böyle <laughs> her yerde paylaşılması gereken bir şey.
Sinan Gümüş.
Ya Sinan Gümüş abi nasıl bir aptallık yani artık ne desem bilemiyorum ya. Böyle bir saçmalık olamaz yani.
Verilen kırmızı kart doğru. Bir kere onu söylemek istiyorum.
%100, %100 doğru abi. %100 doğru tabii.
Yani hiç polemiğe girmeye gerek yok. Çünkü abi kurallarda ne yazıyor?
Abi sen evet abi sen topa vurmuşsun. Atmışsın kenara. Sarıyı yedi.
Bu bir sarı kart zaten.
Bu bir abi bunun ikinci lafı yok zaten.
Bu bir sarı kart.
Ya sen geçerken neyine çarpıyorsun abi?
Yok.
Sen kimsin ya? Otur otur kenara.
Trip atıyor ya. Tribe giriyor.
Abi çok inanılmaz ya.
Hani alıştılar ya artık. Hakemler laf etmiyor. Böyle yumuşaklar. Dokunsa bile sıkıntı olmuyor falan.
Abi olur mu öyle şey ya? Olur mu öyle şey abi?
Yok abi. Bahattin Şimşek bence en doğrusunu yaptı. Bence hakeme ben geçerli not veriyorum bu maç Bahattin Şimşek'e.
Çok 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 beğendim. Ben gerçekten çok beğendim.
VAR hakemi
Şeyi VAR hakemi de çok iyi çalıştı. Kimdi bilmiyorum ama gerçekten çok iyi başarılı çalıştı.
de çok iyiydi.
Yani bir de Podolski'yi çok beğendim. Yani.
Ben diyecektim.
Antalya'da.
Aynı şekilde ben diyecektim. Pauli Podolski gerçekten gol nasıl abi?
Abi adam kaç yaşında şu anda Podolski?
Golü bir bana bir yorumlar mısın? Betimler misin golü?
Abi gol bak ya golde bence bizim defansın, yani bizim defansın diyorum, Fenerbahçeli olduğumuzu buradan çıkartıyoruz ortaya ama yani Fenerbahçe defansının bence büyük bir hatası oldu. Bence kaçırdılar abi yani orada Podolski'yi aradan kaçırmaları bence yanlıştı. Ve Podolski de adam profesyonelliğini, yılların vermiş olduğu şeyini tak diye attı abi, hiç affetmedi yani.
Dünya yıldızı abi.
Sen öyle bir hata yaparsan adam da affetmez yani. Ben çok çok beğendim gerçekten.
Bileti keser. Direkt bileti keser.
Direkt keser abi, bu kadar basit.
Hiç affetmez.
Aynen öyle yani.
Mesela Tolga Ciğerci oynamıyor. Fark ettin mi?
Abi oynamasın artık ya. Nasıl oynayacak bu adam abi? Bunca bu kadroda nasıl oynasın adam? Ne yapıyorsun abi?
İşte.
Lafını etmemiz bile büyük hata şu anda yani. Abi dakikalar ayıp yani şu anda <laughs> konuştuğumuz sürede.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Ama bu zamana kadar Fenerbahçe'nin başına gelmiş adamlarda Ersun Yanal, sonrasında kim? Tahir Karapınar. Yani gelen hemen hemen her şeyde, hocada hep bir Tolga Ciğerci ısrarı. Hep bir Tolga Ciğerci ısrarı.
Abi gerçekten anlamıyorum ya.
Hep.
Yani bizlerin, seyircilerin gördüğünü hocaların 50 kat görmesi lazımken neden bir topçuda bu kadar ısrar ederler gerçekten aklım almıyor. Çok saçma geliyor yani, bilmiyorum. Süper Lig'de kısa tutalım.
Olabildiğince süreyi de kısa tutmaya çalışıyoruz zaten.
Aynen bu hafta gerçekten hızlı, güzel bir haftaydı bence.
Gollü bir haftaydı.
Gollü bir haftaydı. Yani aynen özellikle Trabzon Kasımpaşa maçının gollülüğü bence çok hoştu.
Eğlenceli bir haftaydı. Hoşuma giden bir haftaydı benim. Kesinlikle. Kesinlikle.
Diğer maçlarda keyifliydi.
Haftaya bakacak olursak kısa bir şöyle özet geçelim büyük takımlara. Beşiktaş Gaziantep deplasmanına gidiyor Cuma günü. Gaziantep Futbol Kulübü ile oynayacak Cuma günü. Sonrasında bakıyorum şöyle Alanya Trabzonspor maçı var. Cumartesi günü.
Büyük maç.
Güzel bir maç. Büyük bir maç. O günün akşamında Fenerbahçe Konyaspor maçı var. Konya İstanbul'a geliyor. Sonrasında bakıyorum Başakşehir Gençler Birliği maçı var Pazar günü. Sonrasında akşamında, pazar akşamında Sivas Galatasaray maçı.
Evet, bir sonraki bölümde daha farklı sürprizlerle karşınızda olacağız.
Haftaya Süper Lig yorumlamasında görüşmek üzere.
Herkese görüşmek üzere.
Umarız her şey dilediğiniz gibi olur.
Aynen.
Umarım
Herkese iyi akşamlar.